Herkese merhaba, ben Tuna. Minecraft Modlu Survival'ın yeni bölümüne ve son bölümüne hoş geldiniz. Ya mod paketi beni pek sarmadı. Ee, Bir de F P S'im aşırı düşük yani kırk F P S'de şu an oynuyorum. Şu an kırk F P S alıyorum. Yani shader'ı kapatsam bile F P S'im yükselmiyor. Ee, Başka bir mod paketine geçeceğim. Bu sefer hazır mod paketine geçeceğim. Ee, Mod paketini soran isteyen çok arkadaş olmuş. Paylaşacağım bu videonun altında büyük ihtimalle link olur. Dediğim gibi F P S optimizasyonu bir tık yapamadım. Bir de istediğim çoğu modu kuramadım, şey yapamadım. Yani şöyle bir mod var. Ben uçuyorum sağ oldu uçuyorum yani. Şu an çok şey oldu yani. Sıktı yani. Nasıl diyeyim? Daha yapacak bir şeyim yok mesela. Yeni modlar yükledim de yani yapasım yok yani şu an. Mesela Drago Ejderha modunu kurdum. Yapasım yok. Şey yapasım yok yani. Ve o yüzden yeni bir mod paketine geçeceğim. Ee, büyük ihtimalle e, koloni moloni kurmak için olan yani bu neydi bu? Mine Colony. O mod paketine geçebilirim. Ona, ona başlayabiliriz bu arada. Bir de Ark'a yükleyeceğim. Tekrardan Ark'a başlayacağım. Ark videoları da gelecek. Dediğim gibi bu moddan sıkıldığım için bu bölümde ne yapalım? Ee, R P G falan yaparız. İşte eğlenceli şeyler yaparız. Yani son bölüm. Mesela şurada neyimiz var? Ee, burada R P G var. Gold, Iron, Odun ve Lapis. Gold, Iron, Odun ve Lapis. Gold, Iron'un Odun ve Lapis. Odun, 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 odun. Hop, R P G ver baba. R P G versene lan. Aa, demir yetmiyormuş lan. yetmiş demir diyormuş. Oha. Ver bakayım babacım. Şimdi bunun mermisi R P G, barut ve bakır. Barut ve bakır. Bakır nerede bakır? Bakırım bitmiş mi lan? Oğlum kaç bakırlarım nerede? Benim bakır, bakırlarım bitmiş. Oha. Dur şunu çoğaltayım lan. <laughs> Ver bakır ver bana. Bakırı da bitirmişiz ya. Şey yapa yapa. Ha, demir de istiyormuş. Oo. Allah, yükleyişe bak. Allah.
Şunu bir deneyelim bakalım. Bilmem bunu neyin üstüne deneyebilirim ki. Ee, şöyle biraz dolaşalım. Belki bir şeyin üstüne deneyebiliriz. Harita bile yüklenmiyor yani. Baksanıza yani. O yüzden bu modu bırakıyorum. Yani isteyen olursa mod paketini paylaşacağım. Videonun altında linki vardır. Ölmüyor lan. Öl lan. Baksana abi kaçı oğlum, oyunun bir F P S. <laughs> Evet. Öldüler. Yani. Dediğim gibi çok fazla bir olay olmayacak bu videonun. Yani game mode'da geçelim. Bakmadığımız, dur şöyle şey açayım. Bakmadığımız bir şeyler varsa onlara bakalım. Şimdi game mode. Şimdi burada Minecraft'ın kendi şeyleri. Ice and Fire dediğim gibi dinozor şeyi bu. Ee, Twilight Forest'ı geç. Ya bak, bu modun eşyalarını incelemek istiyorum. Şunları at. Bu modun eşyalarını inceleyelim. Ee, mesela. Şunu bir al, şunu iki al. Yani bunlar ne oğlum? Ignitium zırhı var. Oo, bu direkt biçiyor. Oo, bu direkt bayağı biçiyor. Bu bayağı bir şeymiş lan. Yani mesela. Mesela burası neymiş? Gidelim bakalım. Yani enteresan şeyler var mod paketinde. Oynamak isterseniz ben dediğim gibi ben mod paketini paylaşacağım. Mesela. Mesela yani. Bu ne oğlum? Yani bu kasmasında benim bilgisayarımda hangisi kassın? Bu ne oğlum? Bu ne lan? Allah. Abi baksana şu an yirmi F P S'de oynuyorum. Neden? Abi F Burada sandıklar var. Yani. Yani bu ne abi, bu ne biçim kasıyor ya?
Aa, ne mesela bu? Ha. Aa, enteresan. Bak canın gidişe bak. Canın doluşa bak bir de. Enteresan. Başka silahlar var mı? Mesela. Mesela. Onu ne avradını. Oğlum bu ne? Ne diyorsun sen ya? Oğlum bu modun çok güzel şeyleri var da. Allah. Kılıca bak. Oğlum kılıç çok hoşuma gitti. Uy. Onunu. Oğlum çok hoşuma gitti lan bu mod. Oy. Şu şekile şuna bir bak. <laughs> Hastır. Oğlum çok güzel şeyleri var lan. Black Steel diye bir şey varmış mesela. Oo. Oğlum onunu satayım, koluma bak. Oğlum çok şekil. Oy. Bu ne? Ne yapıyor lan? Oy, üçlü ok. Oy. Soul Rend. Oğlum çok güzel şeyler. Ne diyorsun ya?
Lazer savaşları. Hoşuma gitti oğlum, bayağı hoşuma gitti. Neyse ya. Video kısa olsun artık. Content of Guard. Zaten benim bildiğimiz, bu bizim bildiğimiz şey. Evet, bu bizde vardı. Başka bakıyorum bakmadığımız öyle. Bunlar hep Morse Sword falan. Hmm, silahlara baktık. Yani burada bir tane süper kahraman modu yükledim de bu da çalışmıyor, anlamadım yani. Ya enteresan bir şey. Ya Omnitrix falan şeyi var. Bunlar çalışmıyor yani. Yani çalışmayan bir mod yapmışlar, anlamadım. Onu geç, onları geç. Ya başka bir şey de yok ya. Neyse. Ya kısa bir video olsun. Zaten bu son bölüm. Bir daha yenisi Minecraft şeyine başlayacağız dediğim gibi. Mod paketine başlayacağız. İsteyenler oldu mod paketine. O yüzden böyle bir video çektim. Yoksa direkt yeni bir Minecraft'ta baş. Oğlum ben diyorum ne kasıyor bu, ne oğlum? Desert Pyramid. Oğlum nasıl kasıyor var ya. Oha. Baba selamünaleyküm. Bunlar ne lan? Kabul etme. Vay ananı avradını. Oo saygılar. Dur bakayım. Dur dur şuna da bir bakalım. Şunu ver. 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 Set olarak da neyi giyelim? Ignitium mu giyelim? Yok. Ignitium'u giyelim. Golden Apple da al. Gelmeyin lan. Çizerim ha.
Oğlum oyunum çöküyor ama. Şöyle atalım bakalım. Baba saygılar. Selamünaleyküm. Kalk bakayım ayağa. Oğlum bu modu harbi ben çok sevdim lan. Caccal isim moduna geliyor bunlar da. Seni ben şöyle biçebilir miyim? Ben seni şöyle biçeyim. Oğlum canın eriyişe bak. Oğlum klavyem ters döndü. Heh, düzeldi. O neydi lan? Oğlum yalnız set çok iyi değil mi? Elit. O elit alıymış lan bu. Vay ananı avradını. Abi bu ne? Bunu nasıl uyandıracağız? Nasıl kalkacak buradan? Bak lan. Bunun bir uyandırma bir şeyi var galiba ya. Dur bakayım. Eye of Desert. Ha bunlar direkt şeye gösteriyor. Ha. Bunlar direkt teleport şeyini gösteriyor. Bunun ismi neymiş? Remnant. Remnant. Ha böyle bir şey olması lazım. Allah. Oo, saygılar baba. Oğlum bak gene klavyem ters döndü. Aa kılıcım gitti. Kılıcım gitti. Kılıcım nerede? Kılıcım var. Ananı klavyeyi ters çevirtiriyor. Öl lan, öl lan, öl lan. Öldü.
Block of Ancient Metal. Ancient Metal. Eee, Ancient Metal'le de bir şeyler yapıyorsun galiba. Yani. Neyse. Ee, böyle bir bitiriş yapalım. Arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sabahın saati yedisi oldu. Ben bayağıdır video çekmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Tekrardan. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Ee, dediğim gibi bu mod bilgisayardan kaynaklı olan sıkıntılar ve ya F P S abi, elli F P S, elli F P S videomu çekiyor. altmış F P S çekiyorum videoları. elli F P S kasıyor masıyor. Dediğim gibi yeni bir mod paketine başlayacağız. Ee, Koloni olacak büyük ihtimalle. G G M, G G M mod paketi var. Ona başlayacağım büyük ihtimalle. Mod paketini de aşağıdaki yorumlar, e, açıklamada paylaşıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Umarım o video hoşunuza gitmiştir. Ben de sizi beğendim. Sizi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.